Ya avcunu yalarsın.
Tezkereye de az kaldı. E artık orada tamamlarsın askerliği ha.
Bakacağız. Kısmet.
Bana bak, dikkatli ol. Almanlar çok sert oynar. Panzer panzer.
<laughs> Ferit dikkat et de ayağını eline vermesinler yine.
Ya.
Ne oldu Tosun? Gözüne bir şey mi kaçtı?
Ne bir şey kaçması be? Ağlıyorum işte. Ha yo yo bir şey kaçtı gözüme. Ağlamıyorum ben. Ağlayan biri mi var? Kim?
Koca adam. Niye ağlıyorsun ki? Sanki askerlik bitince görüşmeyecek miyiz?
Aynısı olmayacak gibi abi. Burada kardeş gibiydik hepimiz.
Orası öyle.
Gel şöyle bak. Ha? Gel şöyle.
Özleyeceğim.
Biz de, biz de.
Kardeşim. Kardeşim benim.
Allah'a emanet ol kardeşim.
Amin.
Yolun açık olsun.
Ne haber Melek? Ne yapıyorsun?
Hiç. Çekmecelerimi temizliyorum.
Ferit gidiyor.
Biliyorum. Böylesi onun için daha iyi.
Peki ya senin için Melek?
Hı hı. Benim için de. Ya zaten öyle yaz aşkı gibi bir şeydi. Geldi geçti. Benim düşünmem gereken bir geleceğim var. Bu süreçte benim de yalnız kalmam çok daha iyi olacak.
Melek, sen neler saçmalıyorsun Allah aşkına? Ferit birazdan gidecek. Yolcu etmeye gelmeyecek misin?
Gelmem herhalde ya. Baksana, çok işim var.
Kurtuluyoruz senden ha Kostacığım.
Galiba kurtuluyorsunuz komutanım.
Ferit bak, bir şeye ihtiyacın olursa haber ver.
Sağ olun.
Ha bana bak Ferit. Sivile çıktığında hangi takımda oynadığını bize haber ver. E, arada sırada maçlarına geliriz ha.
İnşallah.
Ula yine nereye gidiyorsun? Komutanım, bunların hepsi izin alıp bir yerlere gidiyor. E ben de müjdeyi özledim, ben de gönderirim.
Peki Cemal, gönderirim.
Oğlum adamı başka birliğe gönderiyorlar. Ordu aynı ordu.
He, o zaman gitmem. Buradan daha kebap yer mi bulacağım?
Komutanım. Hoşça kalın.
Güle güle postacı. Yolun açık olsun.
Ferit, yolun açık olsun.
Sağ olun.
Hadi bakalım.
Her şey için çok sağ olun komutanım.
Ferit Tekin İstanbul. Bir senede çok değişti. Eski haline döndü.
İnşallah. Kendine iyi bak. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ferit!
Hadi arkadaşlar, herkes işinin başına.
Emredersiniz komutanım.
Rahat asker.
Seni çok seviyorum, seni çok seviyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum.
Sen benim hayatımsın. Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz.
Ah be, ah.
Ne oldu babacığım? Dertlendin yine.
Böyle birer ikişer gideceksiniz. Sonunda bir başıma kalacağım.
Aman be abi. Dert ettiğin şeye bak yani. Bak şimdi Arif abi var. Sonra Sadullah var.
Bismillah. Sadullah yok artık.
Atacağım ulan kendimi. Atacağım lan. Gelmeyin.
Ya.
Gelmeyin.
Şşt. Dur, dur, dur be.
Atacağım ulan kendimi. Dur. Atacağım lan.